Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası yeni görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Birbirinden harika yeni görüntüler, yeni paylaşımlar var. Birbirinden özel görüntüleri sizlere aktarıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Güzel paylaşımlarımız var. Arda arda güzel görüntülerimiz var. Yalı Çapkını'nı sevenleri kanalıma bekliyorum. Muhteşem görüntüler, muhteşem paylaşımlar Yalı Çapkını'ndan gelecek arkadaşlar. Kamera arkası fragman görüntülerinde sizler için aktaracağım arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Neler bekliyorsunuz yeni bölümden? Neler düşünüyorsunuz arkadaşlar yorumlardan? Yorumlarda yazın. Elimden geldiği kadarıyla her yorumu, sorularınızı yanıtlayacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.